Oy.
Onu nasıl çözeceğiz?
Bir tanesi oldu.
Çözemeyeceğiz, öyle kalacak.
Çözülüyor. <laughs> Hayır, lütfen.
<laughs>
Tabii ki de çözeceğiz. Normalde ben çok küçük küçük yapıyordum saçımı. 20 tane falan takıyordum. O zaman bonus kafa oluyorsun.
Işıl şimdi bonus kafa olmayacak mı?
Yani.
Az bonus kafa mı olacak?
Aynen. Saçlarım çok yumuşak, kayıyor.
Benim zaten saçımın uçları kendinden kıvırcık.
Küçüklüğümden beri aynı şeyi söylüyor. Saçlarımın yarısı kıvırcık, yarısı düz. Dön.
Işıl, ismini biliyor musun?
Ne?
Kıvırcık yapmaya yarıyor hani. Unuttun mu? B.
B'yle mi başlıyor?
B. Aa, Aslı da bilmiyormuş galiba.
Ben bu'la başlatıyorum.
Hayır, B.
<laughs> Tahmin et bakalım benim en sevdiğim renk ne?
Kayış.
Hayır. Yeşil aldıktan sonra sordum diye değil mi?
Mavi.
Hayır.
Pembe.
Hayır tabii ki.
<laughs> Mor.
Hayır.
Sarı.
Hayır.
Saçım pipetler içinde.
Saçım pipet gibi.
Işıl'ın pembe dünyası. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz.
Bugün Işıl'ımızın saçlarını kıvırcık yapacağız ama ısı kullanmayacağız. Çünkü biliyorsunuz ki ısı saçları kırıyor ve çok çabuk kestirmek zorunda, kısaltmak zorunda kalıyoruz. O yüzden biz pipetleri kullanacağız bugün. Gel bakalım saçlarını parçalara ayıralım.
Pembiş.
Efendim?
Pembiş.
Pembişle yapacağız, tamam. İlk pembişle başlayacağım.
<laughs>
O zaman biraz yaklaştıralım bakalım.
Şöyle mavi, şöyle mavi.
Maviş. Fırça mı getireyim?
<laughs>
Tamam. Saçını yardımcı olun bize. Bir dakika. Hah, böyle ayıralım. Arkada biraz durabilecek misin bana? Teşekkür ediyorum.
Hatta böyle yapayım.
Heyecanlı mısın, saçların nasıl olacak? Daha önce sana böyle bir şey yapmış mıydık? Ben kendime yaptığımı hatırlıyorum da. Sana yapmadım galiba, değil mi hiç?
Yap.
Yapmadım. Bekle bakalım.
Döndürdün mü böyle?
Hı?
Döndürdün mü?
Ablası onlar Sude ile yapmışlardı, saçla ilgili bir video çekmişlerdi.
Bir dakika. Pipet mi kullandım ben?
Böyle çiçekli miçekli falan bir şeyler takmışlardı saçlarına.
Ha, oyuncak yapmışlardı, hatırlıyorum ben.
Aha.
Ama pipetli değil.
Evet.
Şimdi bu pipet.
O pipetle değil canım. Ama bir kere pipetle sanki senin yaptığını ben hatırlıyorum. Bir yere giderken miydi neydi?
Evet. Işılko, bir şey soracağım.
Hı. Ne?
Hangi takımlısın? Takım taraftar mısın? Konuşamadım. Takım tutuyor musun?
Ama iki tane tutuyorum.
Söylemek mi istemedin? Kendine mi saklamak istiyorsun? İki tane tutuyorsun.
Ama evet.
Nasıl iki tane?
Tamam. Hangileri? Tarafa dön.
Birincisi
Burada spor ve Galatasaray.
Bursa Spor ve Galatasaray.
Peki neden Galatasaray? Çünkü baban Galatasaraylı değil mi?
Neden Bursa Spor?
Çünkü burası.
Evet, çünkü Bursalıyız diye. Bursa Spor'u tutmamız gerekir tabii ki, değil mi? Herkes kendi yaşadığı ilin takımını yani tutmak, desteklemek zorunda bence. Gerekir yani. Ayıp olur yoksa, öyle değil mi Işıl'cığım?
Ayıp olmasın diye tutuyoruz yani.
Sevdiğimizden değil tabii.
<laughs> Tabii ki seviyoruz.
Pembeyle başla demiştim değil mi? Hemen.
Ben başladım zaten.
Başlamadım. Sadece saçlarını ayırdım. Parçaladım.
Parçaladın mı?
<laughs>
Saçların parçalandı Işıl.
Artık yoklar.
Paramparça oldular. Bakalım Işıl, Aslı abla ne kadar sürede yapabilecek bu işi?
Hızlı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi 3 dakikamız doldu.
Ama o kadar seri olmasın değil mi?
Acıtıyor mu yoksa?
Hayır.
Ah!
Ne oldu?
Birazcık daha ince olsalar daha iyi olurmuş biliyor musun? Bunlar kalın ya.
Kalın pipetlerle zor mu oluyor?
Evet, pipetin kendisini bağlıyordum ben. Şimdi zor olacak birazcık. O yüzden şunu yapayım. Haydi bakalım. Arkaları daha iyi. Ön tarafı daha zor olur.
Oy!
Onu nasıl çözeceğiz?
Bir tanesi oldu.
Çözemeyeceğiz, öyle kalacak.
Çözülüyor. <laughs> Saçmalamayayım lütfen.
<laughs>
Tabii ki de çözeceğiz. Mor mu mavi mi? Seç.
Ne zaman?
Kaç tane yapacaksın öyle Aslı?
Ayırdığımız kadar 4-5 tane. Normalde ben çok küçük küçük yapıyordum saçıma. 20 tane falan takıyordum. O zaman bonus kafa oluyorsun.
Işıl şimdi bonus kafa olmayacak mı?
Yani.
Az bonus kafa mı olacak?
Aynen.
Benim
Saçlarım çok yumuşak, kayıyor.
zaten saçımın uçları kendinden kıvırcık.
Küçüklüğümden beri aynı şeyi söylüyor. Saçlarımın yarısı kıvırcık, yarısı düz. Dön.
Benim tuttuğum ne oldu? Onu mu aldın az önce bize?
Ay hapşıramadım. <laughs> Sen açıp hazırlayabilirsin, evet, çok mantıklı. Çok kalın ama.
Evet.
Bunu ikiye bölelim yoksa bunu döndüremeyiz.
Ay, pipetlerle saçları kıvırcık kıvırcık yapıyoruz.
Saç.
Enteresan. O iş, Işıl, o işin yapıldığı bir şey var.
Hı.
İsmini biliyor musun?
Ne?
Kıvırcık yapmaya yarıyor hani.
Hı.
Hani bir kere sen bir oyuncağını onları kullanarak kıvırcık yapmıştın saçlarını.
Neyleri?
O şeyleri işte, plastik şeyleri.
Ha.
Adı ne?
Ne onun adı? Hadi bakalım. Hatırla bakalım. Unuttun mu?
Adı ne?
B.
B'yle mi başlıyor?
B. Evet, B. Aa, Aslı da bilmiyormuş galiba.
Ben bu'la başlatıyorum.
Hayır, B.
<laughs> Bu gidi diyordum.
Bigudi.
<laughs>
Bigudi Aslı, Bigudi.
Yanlış mı biliyorum?
Ama siz onu yaparken ben Google'da bakacağım şimdi, soracağım. <laughs> Ben de kuş kullandım sen öyle deyince.
Bildiğim her şey yalan mıymış?
Evet Aslı.
Tahmin et bakalım benim en sevdiğim renk ne?
Kayış.
Hayır. O yeşil aldıktan sonra sordum diye değil mi?
Mavi.
Hayır.
Pembe iş.
Hayır tabii ki.
<laughs> Mor.
Hayır.
Sarı.
Hayır.
Turuncu.
Hayır.
Şu renk.
Hayır.
Açık yeşil. Ne ya? Mor.
Siyah.
Ha, hiç düşünemedim.
Bu tarafa dönme, yer değiştirelim mi? Gel.
Saçım pipetler içinde.
Saçım pipet gibi. Işılca ışılca şarkılar. Hayır, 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 hayır. Hayır. Çağır babanı. Babanı çağır.
Baba! Baba! Baba!
Şuradaki.
Baba! Gelsene. Heh, geldim.
Babacığım videoda bağırıp duruyorsun ama ben telefon görüşmesi yapıyordum. Yoksa seni duymuyor değilim.
Haberim yok.
Nasıl olmuş? Harika olmuşsun.
<laughs> Böyle kalsın bence.
Müthiş olmuşsun.
Mahallede hani dedikodu yapan teyzeler olur ya, böyle bigidilerle gezerler.
Çok güzel olmuşsun.
Bigudi mi, bugidi mi?
Bakamadım ona.
<laughs>
Evet.
Onu tartışacağız.
Hadi bitirelim bakalım o zaman videoyu. Çok tatlı olmuşsun ama arkadaşların bu tatlılığını nasıl görecekler peki olup olmadığını?
Tamam.
Bundan sonraki videomuzda Işıl bana makyaj yapacak. Evet, doğru duydunuz. O sırada o videonun sonunda da Işıl'ın saçlarını açıp göstereceğiz.
Evet, dolayısıyla o makyaj videosunu da izlesinler, öyle mi?
Evet.
Evet.
Ama bundan sonra.
Evet.
Bir daha. Yani bu videonun devamı. <laughs>
Hadi o zaman bir hoşça kal diyelim arkadaşlarımıza.
Tamam. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. <laughs>
Size kocaman bir öpücük.
Ah.
Ay ruj yaptım.
<laughs>
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya, onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil mi?
Ne oldu? 1600 lira oluyor Işıl'ın.
Ah üzüntü.
Komik suratlar mı?
Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın. Zaten ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.